Bedenim doğum için hazır ve güçlü. Bebeğime kavuşmaya yaklaştıkça huzur doluyorum. Her sancı beni bebeğime yaklaştırıyor. Bedenime güveniyorum. Bebeğime güveniyorum. Doğum anı benim için kutsal bir geçiştir. Nefesimle gevşiyor, açılıyorum, rahatlıyorum. Bu doğumu sevgiyle karşılıyorum. Bütün hücrelerim doğumu destekliyor. Doğum alanım huzurla çevrili. Her dalga bedenimdeki mucizeyi ortaya çıkarıyor. Güvendeyim, sevdiklerim yanımda. Bebeğim de ben de bu yolculukta birlikteyiz. Acı değil, güç hissediyorum. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Kendimi doğanın ritmine bırakıyorum. İç sesime kulak veriyorum. Doğum bir yolculuktur ve ben bu yolculuğa hazırım. Ben güçlü bir anneyim. Sevgiyle doğuruyorum, gevşiyorum, rahatlıyorum, açılıyorum. Her şey yolunda. Bedenim içgüdüsel olarak ne yapması gerektiğini biliyor. Bu anı sevgiyle ve huzurla kucaklıyorum.